Selam dostlarım, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Instagram'a erişim engeli getirildi. Bu videoyu izledikten sonra dostlarım yüzde yüz bir şekilde Instagram'a erişebilirsiniz. Büyük ihtimalle arkadaşlar yani bir iki hafta açılmayacağını düşünüyorum. Tabi bir saat sonra da açılabilir, bir gün sonra da açılabilir. Haberiniz olsun. Ama ben şimdi sizlere arkadaşlar nasıl kendinize direkt Instagram'a giriş yapabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Büyük ihtimalle arkadaşlar birçok kardeşimin, abimin, ablamın psikolojisi bozuldu Instagram olmadığı için. Hemen çözeceğim arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan videoya bir tane like atarsanız adamsınız. Dün de bu videoyu çektim arkadaşlar. Ee, bugün tekrar çekeceğim. Herkes yapsın kendine. Arkadaşlar hemen Play Store'a giriyorsunuz. Arkadaşlar direkt arama kısmında Secure V P N yazıyoruz. Ben bunu kullanıyorum iki yıldır. Secure V P N bakın en yukarıda. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten hemen sonra aç'a tıklıyoruz. Aç'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. İzin falan ver diye bir izinler falan çıkarsa izin verebilirsiniz. Ama direkt giriş yapıyor. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan bağlana tıklıyorsunuz. Bitti. Artık istediğiniz yere girebilirsiniz. Instagram, yasak siteler, artı on sekiz siteler, artık keyfiniz bilir yani. Gördüğünüz gibi dostlarım istediğimiz her yere girebiliyoruz. Görüyorsunuz sorunsuz bir şekilde girebiliyoruz yani. Benim de için bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi açarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Her neyse. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.